Günaydın ve görüşürüz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kızım kahvaltı yapmadan nereye gidiyorsun?
Ay yolda yaparım ben kahvaltımı. Hadi bay.
Yapamazsın demedik, nereye dedik.
Ay baba sabah sabah nereye acaba? Yani işe gidiyorum herhalde.
Dün geldin yorgunum dedin, kilitledin kendini odaya. Şimdi böyle kaçar gibi gitmeler. Ne oluyor?
Ne bu ağır kıyafetler filan? Ha? Kızım yüreğimize mi indireceksin sen bizim? Göster bakayım ellerini. Çabuk, çabuk göster.
Ay of.
Elleri mi? Ne oluyor ya?
Resmen gizli nikah kıyafeti bu Rıza. Anadan, babadan, eşten, dosttan ayrı gidip nikah kıyacak. Oradaki görevlileri de nikah şahidi yapacaksınız değil mi? Ha?
Yok. Sol kol uyuşmaya başladı benim. Hadi buyurun, sol kol uyuşuyor.
Ya anne saçmalama ya. Ne nikah? Allah Allah yok öyle bir şey.
Bak güzel kızım, sana tane tane söylüyorum. O aşçıyla görüşmeyeceksin. Eğer sen de baban olarak şu kadarcık hatırın varsa... Ya ben bir serseriye daha emanet edemem seni. Zaten zor kurtardık o Tolga denen zibididen.
Aşk olsun baba. Yani ne serseriliğini gördün Sinan'ın acaba?
Vallahi de billahi de nikah kıymaya gidiyor.
Bak eğer öyle bir şey yaparsan bağlarsın çenemin verirsin beni toprağa. Bak o oruç ağızla söylüyorum.
Ya yok öyle bir şey. Yok nikah nikah falan ya. Ben e, normal düğünü becerememişim. Kaçağını mı yapacağım acaba? Mahkemeye gidiyorum.
Ne mahkemesi bu? Bizim niye haberimiz yok kızım?
Anne önemli bir şey değil. Şahitlik yapacağım. Ve sayenizde geç kalıyorum.
Ben niye buna tam olarak inanamadım acaba?
İster inanın, ister inanmayın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hadi bay.
Yok, bu kızda bir hal var. Bu böyle değildi. Bu bir hırçınlaştı bu.
Hatırlıyorsun değil mi? Çocukken de böyleydi. Yalan söylediği zaman bağırır, çağırır, bizi sustururdu.
Öyle yapardı değil mi?
Tabii.
Belki de harbiden mahkemeye gidiyordur.
Kızımı bana mı anlatıyorsun Zübeyir? Bir şeyler çeviriyor diyorsam çeviriyordur.
Zübeyir düş peşine bak ne halt çeviriyor bu kız.
Takip mi edeyim?
Evet fırla.
Hadi Zübeyir, hadi.
İçeri geçmemiz lazım artık. Birazdan çağırırlar.
Ya iki dakika daha bekleyelim. Gelecektir yani. Kesin gelecek. Bir bekleyelim.
Ya kusura bakmayın anca çıkabildim evden.
Ya yok o problem değil de Pelin, Sinan yok. Berkay'ı alıp gelecekti, ulaşamıyoruz.
Aradın mı?
Aradım tabii ki ama duymuyor herhalde, bilmiyorum.
Alo. Pelin doğru söylemiş başkanım. Adliyeye geldi.
Sen bırakma peşimi. Ne davasıymış tam bir öğren.
O iş bende başkanım, merak etmeyin.
Artık geçelim. Neredeyse çağırırlar.
Ya bir de Berkay'ı mı arasaydık?
Ya kaç kere aradım, kapalı.
Beraber gelecektin sana Berkay'la.
Evet, en son dün gece konuştuk. Her şey gayet iyiydi. Hatta ben ona sordum, geleyim alayım seni dedim. Yok dedi, ben kendim gelirim dedi. Hah, herkes geldi ama bir Sinan eksik.
Bülent.
Biz kimi bekliyorduk, kim geldi ya?
Ay yavrum, çok şükür başlamadan yetişti.
Meliha teyzeciğim niye zahmet ettiniz?
Yavrum, yedi kat eller gelmişler. Ben mi gelmeyeyim çocuğum?
Ee, Pelin bizim lehimize şahitlik yapacak da o yüzden geldi o.
Ben de pek severim mahkemeleri. Eşe dosta hep gelirim. Hatta tanımadıklarıma bile gelir izlerim. Cinayet, işte hırsızlık falan.
<laughs> Ya senin bu anan çıldırmış.
Ay abla gerçekten geliyor. Hatta ben getiriyorum ama salona girmiyorum. Fobim var ya.
Ne fobisi kız?
Abla babamdan boşanırken annem beni şahit yaptı ya. Çocuktum işte, demek ki travmatik bir şeyler oldu. Mahkeme salonunda çok kötü oluyorum. Hele hakim falan göreyim, böyle elim ayağım titriyor.
Tamam yavrum.
Ah Sinan geldi.
Canım. Canım oğlum. Hoş geldin.
Hoş bulduk anne. Buyurun istediğiniz belgeler.
Sinan, Berkay nerede?
Yok abi, bulamadım.
Nasıl yok ya?
Yok işte. Belki direkt buraya gelecektir.
Davacı Tankut Sinan Yılmaz. Davalı Ceyda Kara ve vekiller.
Acele etse iyi olur. O olmazsa biz bu davayı kaybederiz.
Yavrum, Allah'tan ümit kesilmez çocuğum. Merak etme sen.
Hadi.
Oh.
Gelip yanımızda yer alması işimize yarardı tabii ama gelmese de yarar.
Kazan kazan diyorsun yani. Ama merak etme. O buraya gelecek, biz de bunları buraya gömeceğiz.
Selam.
Tanıyor muyum sizi?
Yok.
Aa, siz şey değil misiniz ya? Hani şu Adanalı iş adamının Karayağız danışmanı, hani Pelin'in babasının.
İlkokul dörtteyken toz çıkmadan tahtayı sildim diye öğretmen aferin dediydi. O günden beri benim hakkımda böyle güzel laf söyleyen duymadım, yemin ediyorum.
Ay tabii canım, ben gördüm sizi. Siz Pelin'i aramaya restorana gelmiştiniz. Ben sizi orada gördüm. Hatta giderken annem ve komşular hakkınızda bayağı laf döndürdük.
Öyle mi? Ne, ne, nasıl söz ettiniz?
Yani işte şey gibi, e, Tolga da oradaydı biliyorsunuz. E, artist aynı zamanda kendisi, çok ünlü.
Ha.
Ama biz sizden bahsettik. E, yani nasıl desem, e, bizim semtin kadınları Kadir İnanır tarzını çok benimser. Siz de ona yakın olduğunuz için.
Ben, ben öyleyim. Zirvede bırakayım. Yani <laughs> ölsem gam yemem.
Aa, ay nasıl laf öyle? Allah gecinden versin. Ay daha çok gençsiniz.
<laughs> Yok ya, lafın gelişi. <laughs> Ben, ben mutluyum, mutlu. <laughs> Yalnız bu danışman lafı iyiymiş. Hep işte ne iş yapayım diye sorduklarında tam şey yapamıyordum, cevap veremiyordum. He. İş adamı Rıza Seyhan'ın danışmanıyım. Güzel.
E, e, siz niye geldiniz yani yanıma? Ne soracaktınız bana?
Ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.